RuLingGame dersi merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Zone 85 mapindeyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve bugünkü konumuz da ping. Bugün ping hakkında konuşacağız fakat öncelikle ortaya koşmak istiyorum. Evet. Evet, ortadan pek fazla bir şey alamadık çünkü chest'im bayağı bir adam açtım. Ellerimde zaten bayağı bir soğuk bu, yani daha sabah yeni kalktım ve direkt video çekmeye oturdum. Sesim de zaten birazcık değişik gelebilir. Neyse, hemen mağaraya doğru gitmek istiyorum ben. Orada biliyorsunuz bayağı bir tier 2 var. Ondan sonra da ping hakkında konuşmaya başlarız. Zone 85 map'inde de bayağıdan beri bir video gelmiyordu. İyi oldu çıkması da. Umarım kazanırım. Abi ellerim o kadar soğuk ki yani çok zor aldım chest'i, neyse. Umarım yani ısınır ilerleyen zamanlarda, yoksa bu benim için birazcık sıkıntı olabilir. Tamam. Bunların hepsini alıyorum. Ki arkadan yani kılıç, bunları alıp kılıcı olan bir adam gelmesin. Zaten ben buraya ilk geldim galiba. Kimse de yok. Birazcık rahatım açıkçası. Ama ilerleyen zamanlarda geleceklerini de düşünüyorum. Çünkü burası yani bayağı bir artık biliniyor herkes tarafından ve herkes tarafından da seviliyor. Çünkü bayağı bir tier 2 her bir yerde. O yüzden rahat. Ben hemen şu soldaki tier 2'yi alayım. Bu arada başlayalım biz ping konusunda. Slash ping. Gördüğünüz gibi ben şu an 144 ping alıyorum. 144 ping iyi bir ping değil arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Normal bir ping. Peki neye göre iyi, neye göre normal oluyor onu anlatayım. 120 ping ve 190 ping arası normal oluyor. Bunları mesela artı 190 pingi geçtikten sonra artı 200 ping falan, bunlar da kötü oluyor arkadaşlar. O zamanlar yani artı 200 ping aldığınızda falan, normalde daha düşük ping alıyorsanız mesela bir gün, ama artı 200 ping aldınız, o zaman oyuna girmenizi sizin kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü bir kere laglı olduğunuzda yani adamlara hack gibi gözükebilirsiniz pinginiz yüksek olduğundan. Pingi yüksek olduğundan ve lagdan dolayı da yani birçok kişi banlandı. Bunlardan bir tanesi benim, bir tanesi Bajan Kanadian gibi. O yüzden yani laglıysanız size girmenizi tavsiye etmem. Şuna da bakalım. Tamam, neredeyse full iron set olduk. Şu gereksizleri atalım, arkamızdan adam gelmesin. Neyse, lava atamadık ama bir şey olmaz. Tamam, güzel, iki tane de iron'ımız var. Öyle yani arkadaşlar. Peki nasıl iyi oluyor? Sıfırdan 120 pinge kadar da arkadaşlar pinginize iyi diyebilirsiniz ki sıfır ping almanız zaten normal. Sıfır ping almanız pardon normal demeyecektim. Sıfır ping almanız zaten imkansız, en fazla en az, oha Adam hacker'dı bu arada. Son anda yani klavyeyi açtım. 0 ping almanız zaten imkansız. En az yani tahminime göre zaten Türkler en az 100'ün aşağısına bile düşmeleri zor ama yabancılar en az mesela en az alanlardan tahminime göre 30-40 alanlar vardır. Dediğim gibi 120 ping'e kadar iyi oluyor, yani ping player oluyor. Ping player'lar gerçekten de çok avantajlı oluyor arkadaşlar. Nasıl avantajlı oluyor? Kapışmalarda falan daha önce vurma fırsatı yakalıyorlar. Hiçbir lag olmuyor. Olta çok süper gidiyor. Olta çok iyi kullanabiliyorlar. Çok iyi gittiği için. Hiç yani oyuncularda falan donma olmuyor. O yüzden hiç ghost kill ile ölmüyorlar falan, bunun gibi birçok olay oluyor. Laglı olan kişi de yani artı 190 ping artı 200 ping alan kişi de bunun tam tersi. Olta çok piti, olta çok kötü gidiyor. Chestler arada sırada geç açılıyor. Lag oluyor çok. Server'dan atabiliyor. Ghost kill'le adamı öldürebiliyorlar. Tabi pingin arada sırada bazen avantajı bazen de dezavantajı oluyor ama genellikle %70, %80 dezavantajı oluyor. Mesela çok rahat kesebileceğiniz adamı pingten dolayı kesemiyorsunuz. Ama bazen de tabi şanslı oluyorsunuz ve hiçbir zaman kesemeyeceğiniz adamı pingten dolayı da kestiğiniz olabiliyor. Ama tabi yüksek pingde oynamak kesinlikle kötüdür. Peki ben neden EU serverında oynuyorum? Onu da hemen açıklayayım. Çünkü arkadaşlar ben Türkiye'de yaşıyorum ve çoğunluğunuz da zaten Türkiye'de yaşıyordur. Türkiye'de yaşayanlar için EU en iyi server. Neden? Diğer serverlara göre daha konumu bize yakın, o yüzden daha düşük ping alıyoruz. Zaten Türklerin çoğu da EU'da oynuyor. Mesela ben EU'da kaç ping alıyordum? 140 falan alıyorsam usta 200'e falan çıkacaktır bu ve oyundan hiç zevk almıyorum. O yüzden ben EU'da oynuyorum ki sizin de eğer Türkiye'de yaşıyorsanız EU'da oynamanızı tavsiye ederim. İnanmayan arkadaşlar da yani gitsinler bir EU'da ping ölçsünler, bir de usta ölçsünler. Görecekler aradaki farkı. Veya C'da falan fark etmez. En düşük şeyde ping alırsınız. EU'da ping alırsınız. Çünkü Türkiye'de yaşıyorsunuz. Azerbaycan'da yaşayanlar için de böyle en düşük EU'da ping alırsınız. Buradaki tier 2'yu da almışlar. Neyse o zaman bir crafting table olan yere gidelim. Iron Sword yapalım diyecektim ki bana doğru bir adam geliyor. Ve Diamond Sword da var. Birazcık tedbirli oynamam lazım. Bu adamı da aslında kesersem Diamond Sword'um ve full iron set olurum. Fakat dikkat etmem lazım yani. Adam da belki iyi oynuyor olabilir. Ama keseceğimi düşünüyorum. Armor'umuz şu an eşit sayılmaz. Onun birazcık daha kötü. Ama Diamond Sword'la birlikte o birazcık daha avantajlı oluyor tabii ki de. Direkt dalmak da istemiyorum çünkü hack falan çıkabiliyor. O yüzden direkt dalmayacağım. Ama neden kaçtığını da anlamadım. Hack olsaydı zaten dalardım.
Abi şunu yiyelim. Adamı iyi vuramadım orada maalesef. Zaten yeni kalktığımdan ellerim soğuk. O yüzden iyi vuramadım maalesef. Bu da kötü oldu tabi. Okum var. Adamı oklayacağım. Çünkü okum var. <laughs> Efsane replik. Golden Apple yedi. Aman arkamdan adam gelmiş. Aman. Hayır abi, çok kötü sıkıştım. Abi. Boğulacağım şimdi de. Olamaz. Sen nereden çıktın çekirge? Bu çok kötü oldu. 4 kişi kaldı bu arada. Direneceğim abi. Bu adam da geldi yani. Ebemi yaptı okla. Golden Apple'ımı yemek zorunda bıraktı. Kaçayım ben. Eğer bu adam gelmeseydi ben diğer adamı alacaktım. O yüzden çok üzüldüm şu an. Canım da bayağı bir azaldı ya. Az kalsın ölüyordum yani. Git. Abi Iron Sword yaparsam benim için bayağı bir olur. Yoksa ölürüm. Bu kadar arkadaşlar. Ping konusu bu kadar. Başka da pek fazla bir şey yok konuşacağım. Çok da konuşmayalım artık, adam keselim yani. Gel buraya. Golden Apple yedi ya. Abi herkeste yalnız Golden Apple var ha, onu fark ettim. Adam tam kesecektim. Adam Golden Apple yedi ya. Böyle bir şey yok abi. Bana mı ekliyor dedim. Bana eklemiyor. Başka bir tane adama ekliyor. Fakat yapacak bir şey yok. Ben seni keseceğim. Hacker'ı da keserim ondan sonra. Abi ölün artık. Oha ölün artık. Bir zahmet ölün ya. Suda kapışmayı hiç sevmiyorum. Neden? Çünkü okum yok. O yüzden adamları oklayamıyorum. Ve kaçıyorlar. Şunu artık targetlanacağım. Deathmatch başlasın. İkisinin de ağzına sıçtım ama kaçıp duruyorlar. Neyse okum olsaydı şimdi ikisi de ölmüştü ama. Şu Nilen arkamdan gelirse de FNS'le yakabilirim. Hop yakacaktı bu beni. Hadi dostum. Hadi. Hadi alo artık. Iron kılıcım olsaydı da ölmüştü şimdi ya. Evet. Bu adama targetlandı fakat artık yapacak bir şey yok. Başka adamlar yok yani, hep kaçıyorlar. Targetlanmak lazım artık. Bunu da kesersek zaten Full Set Diamond kılıç olacağız. Oy gel. Abi adam da ne kaçtı. Okum yok, o yüzden kaçabiliyor ya. Okum olsa iki vuruş ölmüştü ya. Üzüldüm şu an.
PNSS yok galiba, o yüzden artık birazcık o da o zaman mı gitsem diye düşünüyorum. Ama hiç de belli olmaz. Bu arada deathmatch başlıyor. Deathmatch'ten önce bu adamı kesmem lazım. Kesersem zaten benim için süper olur. Hadi gel buraya. Kesersem bayağı bir deathmatch'te rahatlarım. 1v1 kalırım. Suya atarsam güzel olur fakat uzaklaştı bayağı bir. Evet. Güzel. Tamamdır. Deathmatch'e 1v1 kaldık ve full iron set diamond kılıcım. Bakalım kimle kalmışız. Bir tane adamla kaldık ve bu adamın hack olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bu adamla daha önce karşılaşmıştım. Ve hack kullanıyordu. Umarım yani şimdi hack kullanmıyordur. Şimdi hack kullanıyorsa bayağı bir işimiz zor. Neden? Çünkü okumuz da yok. Sadece Diamond Sword'umuz var. Şuradan belki ok çıkar. Çıkmadı. Bunu da almışlar zaten. Evet, bu adam daha önce hack kullanmıştı arkadaşlar. Bilmiyorum veya ben bunu bir zaman öldürmüştüm. Bakalım göreceğiz hack mi değil mi? Evet, o da full iron set. Umarım alırım. Alırsam güzel olur. Adam okunu çekiyor, benim okum yok maalesef. Evet, bir tane vurdu ve bir kalbim gitti. Oha. Evet, hacker. Evet, size dedim. Oha. Abi çüş ya. Abi çüş. Hayır, ölmeyeceğim. Öleceğim ya. Öleceğim. Oksuz alamam bu adamı ben. Ok kullanmadan bu adamı alacağım. Büyük ihtimal alamam yani. Büyük ihtimalle öleceğim gençler. Abi çüş ya. Abi. İnanamıyorum ya. Ben bu videoyu atarım. Ya hiç kusura bakmasınlar artık ama Deathmatch'teki hackerları ölmekten bıktım. Ben bir videoyu atarım. Bu adamı da report edin. Size de zaten hack kullanan adamı söylemiştim. Çünkü daha önce de karşılaştım bu şerefsizle. Evet. Hacker. Bu adamla daha çok birçok kez bu adamla karşılaştım. Ve yani MCSG'deki hackerlar da böyle. Kesince GG bile yazıyorlar yani. Bu kadar gerizekalılar. Ya şerefsizsin diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Seninle birçok kere karşılaştım ve hepsinde de adam hackti, hiç banlanmadım. Ama bundan sonra banlanacak. Neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.